Evet arkadaşlar, bu videomuzda sosyal bilgiler dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Osmanlı'da yaşayan Müslüman ve gayrimüslimler hangi olaydan sonra eşit hale getirilmeye çalışılmıştır? Gayrimüslimler ve Müslüman olanlar, yani Müslüman olmayanlarla Müslüman olanların eşit hale getirilmeye çalışıldığı olay Tanzimat Fermanı'dır. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi demokratik uygulamalardan birisi değildir? Farklı görüşlere saygı demokratiktir. Kararların bir kişi tarafından verilmesi hayır. Demokraside kararı bir kişi vermez, çoğunluk verir. Herkes görüşünü belirtir. Yöneticilerin seçimle başa gelmesi demokratiktir. Herkesin haklar bakımından eşit olması da demokratiktir. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki boşluğa uygun olan kelime aşağıdakilerden hangisidir? Yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimin dalgalar halinde yayılarak yeryüzünü sarsma olayıdır. Yer katmanlarında oluşan şok dalgalarının sebep olduğu doğa olaylarına biz deprem diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki devlet organlarının görevleri hangisinde doğru sıra ile verilmiştir? Bakalım. Bağımsız mahkemeler yargı organıdır. Cumhurbaşkanı yürütme, Türkiye Büyük Millet Meclisi ise yasama organımızdır. Yargı, yürütme, yasama. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi e-ticaret ile ilgili yanlış bir bilgidir? Geleneksel alışverişe göre müşterinin zaman kaybını azaltır. Evet. Binlerce müşteri beklemeksizin aynı anda alışveriş ödeme yapabilir. Evet. Firmalar fiziki ortamda ulaşabildiklerinin çok üzerinde müşteri ve ciroya ulaşırlar. Bu da doğru. E-ticaret, kargo, bilgisayar, internet giderlerinden dolayı daha pahalıdır. Hayır, bu yanlış. E-ticaret daha pahalı değil, daha uyguna gelmektedir. Cevabımız C şıkkı.
bin dokuz yüz yirmi altı yılında Medeni Kanun kabul edilen ülkemizde kadınlarda bir takım haklar verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi kadınlara verilen haklardan biri değildir? Boşanma hakkı, istediği işte çalışma hakkı, muhtar olma hakkı, mahkemelerde eşit şahitlik hakkı. bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun'la beraber boşanma hakkı, istediği işte çalışma hakkı, mahkemelerde eşit şahitlik hakkı verildi. Ancak muhtar olma hakkı bin dokuz yüz otuz bir yılında kadınlara verilen haktır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında verilmemiştir. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda tanımı verilen demokrasinin temel ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Vatandaşlar yöneticilerin belirlenmesi amacı, amacıyla yapılan seçimlerde oy vererek seçme hakkını kullanırlar. Seçimlerde aday olarak seçilme hakkını kullanırlar. Bunun yanında yöneticilerin kararlarında etkili olmak ve topluma fayda sağlamak amacıyla dernek ve vakıflar gibi sivil toplum kuruluşları kurarlar. Bu sayede ülke yönetiminde aktif rol oynarlar. Burada aktif rol oynamak demokrasideki katılıma denk gelir. Cevabımız C. Yukarıda bahsi geçen bilgiler aşağıdakilerin hangisinin icadıyla kolaylaşmıştır? Daha önce çok pahalı olan kitaplar ucuzlamıştır. Böylece bilgiye ulaşmak kolaylaşmıştır. Fikirlerin hızlı ve kolay yayılması sağlanmıştır. Aynı anda birden çok kitap basmamızı sağlayan ve bu bilgilere anlatıldığı icat matbaadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün demokrasimizin gelişmesi için yaptığı çalışmalardan biri değildir demiş. Mustafa Kemal Atatürk ülkemizde Cumhuriyet'in ve demokrasinin kurucusudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün demokrasiye olan inancını onun milletimiz için yaptıklarından görmekteyiz demiş. Şimdi bakalım, ilk görev yeri olan Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Evet, bu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti demokrasiyi koruma adına kurmuş olduğu bir cemiyettir. Askerlik hayatı, Mustafa Kemal Atatürk başarılı bir askerdir. Başarılı bir asker olması demokrasimizle gelişmesiyle alakalı değildir. Cevabımız bu. Milli mücadelenin milletin desteğiyle devam etmesini sağlamıştır. Milletin desteğini alması, temsil heyeti oluşturulurken üyelerinin seçimle belirlenmesi, seçim yapması, bunlar hep demokrasiye olan destekleridir ancak B şıkkı değildir. Cevabımız B.
Yukarıda hakkında bilgi verilen teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? Uluslararası sistemde başlıca gelişmiş ülkelerle gelişmekte olan ülkelerin temsil edilmesi amacıyla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur. Üye ülkelerden biri de Türkiye'dir. Bu teşkilat dünya ekonomisinin yüzde doksanını, ticaretinin yüzde seksenini ve nüfusunun iki bölü üçünü temsil etmektedir. Bu teşkilatın iki bin on beş toplantısı Antalya'da yapılmıştır. Burada bahsi geçen teşkilat G yirmi teşkilatıdır. Gelişmekte olan ve gelişmiş yirmi ülkeyi, gelişmiş yirmi ülkeyi bahseder G yirmi teşkilatı. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki parça, paragrafta Cumhuriyetimizin hangi niteliği vurgulanmıştır? Türk milleti kendini yönetecek kişileri yine kendisi seçerek iş başına getirir. Bunun için belli dönemlerde yerel ve genel seçimler yapılmaktadır. Seçimlerde oy kullanarak yurttaşlık görevini yerine getiren halk yönetimde söz sahibi olur. Bu da demokratik devletin gereğidir. Seçimden oy kullanmaktan bahsettiği için cevabımız C şıkkı. Serhat öğretmen demokrasinin gelişimindeki hangi olaydan bahsetmektedir? Serhat öğretmen bin iki yüz on beş yılında ilan edilen bu belgeyle İngiltere'de krallığın yetkileri sınırlandırılmış, krala ait bazı yetkiler soylulara dağıtılmıştır. bin iki yüz on beşte İngiltere'de çıkarılan bu belge, bu olay Magna Carta Libertatum'dur. Magna Carta bin iki yüz on beşte İngiltere'de çıkarılmıştır. Kralın yetkilerini sınırlandırmış, soylulara da bazı haklar verilmiştir. Cevabımız B şıkkı. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok partili siyasi hayata geçmek istemesinin sebebi nedir? Mustafa Kemal Atatürk çok partili siyasi hayata geçmek istedi çünkü farklı düşünceleri meclise yansıtmak istedi. Bu demokrasinin, cumhuriyetin bir gereğidir. Farklı düşünceler, farklı görüşler demokrasiyi canlandıracaktır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. TEMA, Yeşilay, LÖSEV gibi kuruluşlar aşağıdakilerden hangisine örnek olarak verilebilir? Bu kuruluşlar gönüllülük esası olan sivil toplum kuruluşlarıdır. Cevabımız B şıkkı.
Aşağıdaki durumlardan hangisinde kalıp yargıya yönelik bir tutum vardır? Kalıp yargı, bir yargının, bilinen bir yargının e, değişmez ön yargı gibi bir şey diyebiliriz. Şimdi bakalım burada. Ayşe'nin kırsal kesimden gelen yeni komşularına mesafeli davranması, Suzan'ın sınıfına yeni gelen bir öğrenciyi arkadaş grubuna almak istememesi, Ahmet'in gördüğü bütün renkli gözleri Rus olduğunu düşünmesi, Murat'ın tuttuğu takımın bu sene kesin şampiyon olacağını düşünmesi. Şimdi burada cevabımız C şıkkıdır. Ahmet Rusları e, renkli göz olarak tasvir etmiştir. Her renkli gözü de Rus olduğunu düşünmesidir. Bu bir kalıp yargıdır. Ruslar renkli gözdür diye bir yargıya varmıştır. Cevabımız C şıkkı. Bu bilgilerde ülkemizin daha çok hangi özelliğinden söz edilmektedir? Ülkemizde herkes yasalara uymakla yükümlüdür. Vatandaşların temel hak, özgürlükleri yasalarda yer almaktadır. Ülkemizde adalet mülkün temelidir. Yasa, hak, özgürlük, adalet bunlar hukuk devleti olma özelliğidir. Hukukla alakalı kavramlardır zaten. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisiyle bir Osmanlı padişahı ilk kez bin sekiz yüz otuz dokuz yılında kendi yetkilerinin üzerinde bir kanun kuvveti olduğunu kabul etmiştir? Bu Tanzimat bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'yla olmuştur. Galile bu sözü ile aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmak istemiş olabilir? Galile dünya dönüyor dediği için ölüm cezasına çarptırıldı. Ölüm cezasından kurtulmak için kilisenin doğrularına evet demek zorunda kaldı. Mahkeme çıkışında söylediği ben ne dersem diyeyim, o dönmeye devam ediyor sözleri uzun süre bilim çevresinin dilinden düşmemiştir. Burada bakalım neye vurgu yapmak istemiş? Bilimsel doğruların değişmeyeceği, bilim ile dinin uzlaştırıldığına, kilisenin bilimi desteklediğine, fikirlerinde her zaman ısrarcı olduğuna. Burada bilimsel doğrular değişmez. Ben ne dersem diyeyim. Dönmez desem bile dönüyor. Yani bilimsel doğrular değişmek demek, değişmez demek istemiş Galile. Cevabımız A şıkkı.
Doğru sıralaması hangi şıkta verilmiştir diyor. Şimdi Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Samsun'a çıkışı Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. T B M M'nin açılışı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Cumhuriyet'in ilanını biz Cumhuriyet Bayramı, Samsun'a çıkışını Gençlik ve Spor Bayramı, T B M M'nin açılması da Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz. Cevabımız B şıkkı oluyor burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı da izleyebilir, kanalımıza abone olarak da bizlere destek verebilirsiniz.